Her yerde Black Friday duyuyoruz. Kara Cuma, efsane Cuma, şöyle Cuma, böyle Cuma. Öyle ya da böyle herkes bir şekilde bir tüketim çılgınlığının içinde. Bu tüketim çılgınlığını Türkiye'de rakamlar açısından bakarsak, yani dünya çapında büyük de Türkiye'de 2017 yılında online ticarete harcadığımız parayı yaklaşık 300 milyon TL civarında. Geçen sene ise bu rakam 700 milyon TL'ye çıkıyor. Online en büyük alışveriş yapılan yerlerin kendi duyurularına göre. Geçen sene sadece 24 Kasım'da internet üzerinden kredi kartı harcamaları, geçen sene sadece 24 Kasım'da kredi kartı harcamalarımız ne kadar biliyor musunuz? Bir günde. 3.4 milyar TL. 3.4 milyar TL bir günde kredi kartına yüklenmiş. Dolayısıyla aslında biz inanılmaz bir alışveriş çılgınlığının içerisindeyiz. Peki bu işte 11 Kasım, 11-11, 24, 29 Kasım. Black Friday'in tarihi değişiyor sürekli. Tek bir gündü yani. Geçen sene 24 Kasım, bu sene 29 Kasım. Sonra bunun bir sonraki pazartesi güne de siber pazartesi, cyber pazartesi deniyor. Yani Black Friday her ürün için geçerli. İşte tişört, mişört vesaire aslan. Ama siber pazartesi, elektronik, donanım vesaire bunlar için geçerli. Tüm bunların tamamını biz niye bu kadar alışveriş delisiyiz? Bu tüketim çılgınlığı niye bu kadar yüksek? Öğrenmek ister misiniz? İlk önce gelin videonun sponsor olan Cambly'ye bir teşekkür edelim. Öncelikle Cambly'ye teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü bize %60 indirim sağladı. Normalde şu an en iyi alabileceğiniz indirim %40. Ben abonelik paketlerini size göstereceğim ama Cambly'ye girdiğiniz zaman size 5 dakikalık deneme veriyor. Eğer ki ekrandaki yatırım 60 kupon kodunu kullanırsanız bu 5 dakikalık deneme 30 dakika olacak. Cambly'de özgüveninizi geliştireceksiniz. Eğer burada İngilizce konuşursanız bir yıl boyunca kendinize bir yatırım olacak. Bu Black Friday'in faydasını kendinize göreceksiniz. Çok sevdiğim bir özellik var. Siz herhangi bir hocamızla kendi dilinde ders yaparken o ders otomatik olarak kaydediliyor ve istediğinizde tekrardan izleyebiliyorsunuz. Her birinin ana dili İngilizce ve her hocayla rahatlıkla kredi kullanarak, yani eğitim kredinizi kullanarak istediğiniz kadar konuşabiliyorsunuz. Şimdi size indirimin mantığını anlatacağım. Abone ola bastığım zaman bu rakamları bana soruyorsunuz. Hocam şöyle şöyle böyle böyle yüksek falan. Hayır. Bakın yatırım 60 kupon kodunu kullandığınızda normalde şuraya promosyon kodu var. Buraya yatırım 60 yazacaksınız. 319 lira iniyor aylık. Hiç bunun yıllık hesabını yapacaklar vardır. Yıllık şu kadar. Yıllık 5600 lira normal indirimle olacak şey 3700 liraya geliyor. 3700 lira zaten eğer dikkat ederseniz aylık 320 lira.
Şurada bu kupon kodunu kullanırsanız günde 10 lira. Günde 10 lirayla bir yıl içerisinde kendinize bir şey katacaksınız. 3750 liraya çok büyük para diyorsanız İngilizce öğrenmek için yurt dışına gittiğiniz zaman emin olun uçak biletiydi, vizeydi, bilmem neydi derken bu parayı zaten yola harcıyorsunuz. Umarım kendinize yatırım yaparsınız ve kendinize bir adım atarsınız. Dönelim videonun konusuna. Bir bireyin mutlu olması için, dopamin salgılaması için çeşitli şeyler lazım. Mesela yeni bir ilişki, yeni bir araba, yeni bir ev, yeni bir başarı, yeni bir terfi. Bunun en kolayı satın alınan mutluluktur. Yani bir mutluluğu satın almak üretmekten daha kolay. Diyelim ki şöyle bir şeyi yapmak. Ya çok isterim bir yeteneğim olsun da işte bunun penguenlisini yapayım, şahinlisini yapayım ya da bu aslanlısını yapayım. Yapamıyorum. Yeteneğim yok. Ne yapıyorum? Gidip işte 400 lira verip bunu satın alıyorum. Niye? Çünkü bunu satın almak benim için daha kolay. Üretmekten, bunun kursuna gitmekten. Yabancı dil öğrenmek istediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Bir kursa gidiyorsunuz. Bekliyorsunuz kurs size. Artık biliyorsun. Hadi hayatta başarılar. Ki Elon Musk'ın bulut tekniklerine, Neuralink'lerine falan bakarsak ve insanın bilgisayarlaştırılmasına, ki yeni konu yapmıştık transhümanizmi. Yakında İngilizceyi öyle öğreneceksiniz ya da Japoncayı, Çince'yi. Ama günümüzde maalesef o kadar kolay değil. Bu yüzden işte kendinize yatırım yapmanız, gidip de bir alışveriş çılgınlığı telefonunuzu bir üst modele çıkarmanızdan daha önemli. Biz bu 11-11'le işte Black Friday'ler bilmem neler şunda bunda niye alışveriş yapmaya çok bayılıyoruz? Çünkü o güne kendimizi odaklıyoruz. O günün bir özelliği var. Bir insanın alışveriş yapması için sınırlı süre her zaman tahrik eder. İşte çocuğumun bir yıllık bebek bezini o gün aldım. Hiçbir zaman yenilemem telefonu diyen adam o gün telefonu yeniliyor. Dolayısıyla o gün sizin için bir anlam ifade ediyor. Dünyadaki indirim, gerçek indirim oranı %32 ortalamayla giderken Türkiye'deki gerçek indirim oranı o kadar yüksek değil. Bazı firmalar sizlere çok yüksek indirimler sunuyor olabilir ama biz maalesef Türkiye'de gerçekten o kadar da gerçekçi büyük indirimler yakalamıyoruz. Hatta bazı markalar indirimleri yükseltiyor, sonra aşağıya indiriyor. Siz indirilmiş gibi hissediyorsunuz ama şimdi Cambly'deki %60 indirim, normalde en fazla %40 alıyorsanız şu anda çok harika bir indirim. Çünkü yıl içerisinde fiyatlarını biliyorsunuz. Diğer alanlarda çok da öyle değil. O yüzden kendinize yatırım yapın diyorum. Son bir tavsiyem, son bir önerim. Eğer ki kendinize bir yatırım yapacaksanız bu hobi olabilir. Mesela işte bir fotoğrafçılık kursuna gideyim. İşte veya kitap alayım. Keşke. Ah keşke. Yani hediye olarak kitabın uygun görüldüğü dönemler maalesef gittikçe azalıyor. Eskiyor da. Çünkü kitap daha bir yandan da ucuz diyeceğim ama bazı kitaplar çok ucuz değil. Yine de ucuz bir hediye gibi görülüyor. Lakin kendinize eğer gerçekten bir şeyler satın alarak mutlu etmek istiyorsanız bu tüketim çılgınlığı için ne olur? Şu anda bir sosyal deney gibi düşünün. Bunu herhangi bir internet sitesinde yerli yabancı alacağınız şeyleri bir sepete ekleyin.
Bir bakın ne kadar tutuyor. Bir fiyatına bakın. Ben bu parayı harcamalı mıyım? Ona bakın. Ya ben bunu eğitime yatırsam, kendime yatırsam en azından dönüşü var. Bunu böyle saçacağım ya işte. O gün yastıklar bilmem ne yastık yarı fiyatına. 2 tane alırsan, işte 3 tane alırsan 2 tane fiyatına. 3 tane ihtiyacın var mı? Dolayısıyla bu tüketim çılgınlığına girmeden önce ne olur? O sepetteki fiyatına bir 500 liralık bir sepet topladınız diyelim. Herhangi bir sitede. O çılgın indirim günü baktığınız zaman orada öyle aşırı da deli gibi bir indirim olmadığını göreceksiniz. O yüzden lütfen kendinize yatırım yapın, eğitime yatırım yapın. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.